Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin yirmi üçte Exeter City kariyerimizin dokuzuncu bölümü beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yeni bir bölümle devam ediyoruz. Bugünkü bölümde sezona iyi başlamıştık. Harika gidiyorduk. Bölüm dışı Coventry City maçını yaptım ve üç iki kazandık. Şimdiki rakibimiz Millwall. Millwall'la karşılayacağız. Bu kez şu taktiği deneyeceğim. Zaten da deneyeceğim yine aynı taktik. Bir farklısı. Sarmiento bu kez oynamasın yine. Asente'nin yerine Ken oynasın. Bakalım ne olacak. Almeida yorgunmuş. Özkal gir. Tamam. Devam ettik. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Hmm, reklam için orada dururum. Rakip Millwall. Liderle puanımız aynı şu an. Aynı dakikada iki sarı kart çıktı derken on kişi kaldık. Kenny yapma. Kenny yine yapacağını yaptı, on kişiyiz. Chavez'e bir sonra geçtiler. Volkswagen mı ne? Onda iki bir yaptık. Of Kenny off. Şöyle biraz Serkan Bakır'ın yerine Asente, Williams, Isahaku. iki iki kuyruklu. Haydi bir gol daha. Haydi bir gol daha. Yok, berabere kaldık Millwall'a. Saat iki buçuk arkadaşlar, yani düşün iki buçuk video çekiyorum. Şimdi bizim hakkımızdaki <laughs> önümüze geçmişti muhtemelen West Bromwich Albion'la oynayacağız. Kenny ile mini asist yapmış. Kenny'nin kırmızı kart yapması çok kötü. Issahaku dört oynamış. Diyecek bir şey yok. Bölüme kötü başladık. West Bromwich'in iki iki. Crystal Palace yenmiş ama üç puan fark oldu. beş puan hatta.
Haydi çocuklar haydi, rakip West Bromwich Albion. Ona biz üçüncülüğe düşmüşüz averajla. Stoke City bizi geçmiş. Bakalım gelişen var mı? Yok. yirmi dörtte gelişenler yok. West Bromwich dört iki üç bir ile çıkıyor. Bizim bir nokta altı milyon var. Şu an Kenny'yi yani diyecek bir şey yok. Kenny'yi çıkart. Hatta dur. İşte dursun, şimdi halledelim. Felipe Kenny. Yedekli dursun. Serkan'ın yerine Sarmiento. Uğur Tanlongo tamam. Bir de sağ bek Almeida. Sol bek Özkalat tekrar. Hadi bu maçta Uysal oynasın. Tamam. Rakip West Bromwich Albion. Carlos Correira'nın yönetiminde. Kazanırsak West Bromwich Albion'da puan farkı dörde çıkacak. Kaybedersek iki puan önümüze geçecekler. Derken Malone sol kanattan attı Malone. West Bromwich'in kalemize üç şutu var. Bizim altı şutu dört isabet, çok iyi. İlk yarı bir sıfır güzel. Malone hem sarı kart hem de gol attı ama yine de ikinci yarı yerini Kenny'yi bırakıyor. Kenny de Asante ile yerini değiştiriyor. Asante sol kanatta, Kenny ileride. West Bromwich dört isabetli başladı, sekiz şut. Korkutucu geldiler ama iyi ki atamadılar. Hayır, yine mi? Yine mi? Uğursuz başladık bölüme. ikide ikide iki beraberlik. yirmi altı puana çıktık. Asante asist yapmış da. Kenny yedi ile oynamasına rağmen gol atamamış.
İkinci yarıda Crystal Palace yine kazanmış. Bizim iki kere beraber kalmamız çok kötü oldu. Benim açımdan arkadaşlar. Hala üçüncüyüz. Bristol City maçı var. West Sheffield Wednesday, Luton Town, Reading maçları gibi var. Biz Ekim ayını bitirir. Bölümü de bitiririz. Ekim ayı bitmesine şurada üç bölüm üç maç kalmış. Bristol City maçı var. Haydi çocuklar haydi. Sarmiento altmış yediye gidiyor kiralık oyuncumuz. Serkan Bak altmış dörde gidiyor. Kaleci Ozan altmışa çıkmış. Belki Ozan'ı oynattığımızdan olmadı. Tandongo da altmış beşe gidiyor. Tandongo senin şey kaçtı? altmış bir yedi miydi? yetmiş yedi potansiyel iyi. Kasım ayına altmış beş olarak girecek Tandongo. Bristol City maçı var şimdi. Evimizde Saint James Park'ta. Hadi Ken oynasın maç. Dileği de kaleye geri alsın. Özgür Hoca Exeter City ile başarılara koşmak istiyor. Hedef Premier Lig. Haydi çocuklar haydi. Şut yok derken ilk şut bizden geldi. İlk yarı sessiz. Değişiklik yapmayacağım. Balon altmış altı olursa bile.
Mal altmış altı olsa bile dedim değil mi ya? Mal altı nokta altı oynasa bile. Şimdi on iki şutta, on üç şutta üç isabetimiz var, golümüz yok. Derken Conway'de bir tane oyuncu atıyor Bristol City'de. Oha. İlk yenilgimizi aldık yine. Kötü oldu. Adamların ilk yenilgi, ilk galibiyeti bize karşı ya. Niye bu kadar kötü oynadı takım ya? Bende aptallık. Palace Hull City'yi yemiş beş sıfır. Moraller düştü bende. Hmm, West Bromwich de yendi. Şimdi biz dördüncü ya da altıncı falan düşmüşüz bayağı bir geri. Evet. altıncı daha tahmin ettiğim gibi. Playoff'un bile arkasına düştük düşünün. E canım playoff altı takım değil mi zaten? Hmm. Ya ikinci bir puan fark var ya. Kaybettiğimiz o dört puan alsak. Sheffield Wednesday. Luton Town maçı ardından Reading maçı. Luton Town maçını bitiriyoruz bölümü. on birimiz bu değişiklik yapmayacağım. Hatta dur. Kenny. Keşke Kenny kötü oynuyor. Sezon sonu satacağız anlaşıldı Kenny'yi. Anlaşıldı, şu taktiklerden değiştireceğiz. Kenny yerine Asante. Tamam. Hiç beklemedim anında geliyor ya. Gıcık oluyormuş reklamlar. Saat iki buçuk. Rakip Sheffield Wednesday kesin adamlar uzun zamandır galibiyet almıyor. Gelip benden alacaklar. Bristol City gibi galibiyetlerini. Derken Uğur orta sahana gel attı. Karagümrük'ten transfer Uğur. Geçen sene şampiyondu Sheffield Wednesday, şimdi kötü gidiyor. Adnan Uğur müdür neydi derken Hunt attı. Hunt bu on senesinde değil miydi lan? İlk yarı böyle hemen hemen. Williams, Issahaku, Serkan Bakan. Böyle.
Rakip on bir şutta altı isabet diyecekken Allah'ım bizi çarptın. Dedim abi ben. Dedim. Bu ne? Bölüme iki beraber iki mağlubiyetle başladık. Çok kötü. Takıma bazuka atsaydınız. Hayır, ikinci yarı girenler ne bok yaradı. bir sıfır öne geçtiğimiz maçta iki bir kaybettik. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani rezil, rezil takım. Ne güzel başladığımız ligde. Ulan en güzel ilk haftalarda dörtte dört ile başladık. Puan kayıpları derken liderlikten altıncıya kadar düştük yani yazıklar olsun. Haklısınız. Ben de zaten memnun değilim şu an takımdan yani. Yönetimin memnun olmaması normal. Takıma baksana rezil. Serkan Bakan altmış dört oldu. Tam Longo altmış beş oldu. Bizim genç Arjantin'de orta saha. Ve Ekim ayının son maçı. F A Cup'ta birinci turlar oynandı. İyi. Çekiliş devam ediyoruz. Rakibimiz. Biz bu turda yokuz galiba. Evet, biz bu turda yokuz. Bir sonraki tur. on bir değişiklik yok. Sinirliyiz. Maçımıza geçelim. Latin Town. Bölüme çok kötü başladık. iki, iki beraberlik, iki mağlubiyet. dört maçta kötü başladık gerçekten. Video on beş on altı dakika işte. on beş yirmi dakika arası yapacağım anlaşıldı. Çünkü bir maç daha yapacak halim yok, sinirliyim. Dakika üçte öne geçip nasıl yenildik ya?
Bak bak bak. Kuyruklu Issahaku. Sarmiento'dan bir iş olmayacak anlaşıldı. Çünkü ofansif ortada bir gol attıktan sonra daha bir boka yaramadı Sarmiento. Asente bir bir. Yok arkadaş yok. Beraber yine. Bu bölüm bir uğursuzluk oldu. Takıma genel istatistiklere bakıp bu bölümü bitirelim. dokuzuncu bölüm çok kötü geçti. Ee, takım battı. Bildiğiniz çöplü. Yani ben böyle oynayacaklarını bilsem Allah belasını versin derdim hepsinin. Bak Williams düzgün oynamış. Tandongo altmış beş oldu. Çocuk geldi altmış beş olup Exeter'da asistini yaptı. altı asiste ulaştı. Helal olsun Tanlongo'ya. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Orta saha çöp. Hücum hattı bir boka yaramıyor. Pas oyunu yapmıyor ya. E bir puan. Düştük yedi sekize belki ona. Bayağı bir düştük düştürürüz diye düşünüyorum. Trabzon'da Marsilya varmış diyecektim, bakamıyorum. Baktırmadı aşağıya. Trabzon United'da beraber kalmış. Galatasaray yendi. Fener, Galatasaray Fenerbahçe. Bakamadık. Evet neyse. İsa sakat Reading maçında. Maalesef Williams zaten bu boka yaramadı bu sezon. Hayır takım olarak geçiyor şu an. Diyabet on dört maç çıkmış. Diğerleri de aynı. İbrahimovic'in maçı daha çıkmış sonradan. Diyabet oynuyor. Diğerleri oynamıyor. Orta falan. Uğur'un olmuş lan. Evet tamam. Takımdan şu an hiç memnun değilim dediğim gibi. Baksak yedi gol yani çok az. altı gol malo. Yani şimdiye kadar geçen sezon en az atmıştır. sekiz dokuz gol. Bu arada iki milyonumuz var. İyi para. Bak Milic var. Bak var var. Futbolcusu var. Takım üç tane oyuncuymuş ya. Almiro, Daniel Milic, Gençlik Akademisi'ne para yatıracağım. Antrenman tesisine para yatıracağım. bir on iki.
Geride antrenman tesisleri. İkisi de önemli. yirmi dört bin. Exeter'ımızı ikincisi de gelişsin. Ve bu bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir bölüm diyemem. Kötü bir bölümdü bizim için. iki, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldık. Ta ikinci başladığımız bölümü yedinci bitirdik. Yani toparlamamız gerekiyor. Muhtemelen birçoğu maçı şöyle diyeyim. Kasım ayının belki de full oynarım. Bilmiyorum. Brighton Hove Albion maçına kadar oynarım. Yani Reading, Blackburn Rovers, Hull City, sonra Carabao Cup'ta Brighton Hove Albion maçlarını oynarım. Swansea City maçından devam ederim. Yani dört maçı kendim oynarım. Toparlanması için takımın. Kalan maçları Aralık'taki birkaç maçta devam ederiz. Evet arkadaşlar, bu bölümü beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir bölüm de değildi. Kötü bir bölümdü gerçekten. Yani takımdan şu an ben bile memnun değilim. Bakın, yönetim kurulunda umutlar kesildi. Taraftarlar bizden memnun ama takım kötü. yirmi iki yaş altı üç tane oyuncu almamız gerekiyormuş. Kulübün oyuncuları on dokuz buçuk milyon euro üstüne çıkartın diyor. Zaten biz otuz beş milyona çıkarttık. Sorun yok. Kar zaten hiçbir oyun, hiçbir seride yapamıyoruz karı. Küme düşme mücadelesi vermiyor diyor. Zaten vermiyoruz. Şampiyonluk için uğraşıyoruz. Şimdilik hedef Premier Lig ama Premier Lig zor gibi anlaşıldı. Bu mallıklarla. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Güzel bir bölümdü hayır dediğim gibi. Like atıp abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.